Hayatınızı düzene sokmak için neden netliğe ihtiyacınız olduğunu şimdi anlayacaksınız. Artık kaos yok, karmaşa yok. Sadece gerçekten işe yarayan basit adımlar var. Hayatınızı düzene sokmanın ilk adımı netliktir. Kendinize karşı dürüst olun. Gerçekten ne istiyorsunuz? Enerjinizi ne tüketiyor ve hangi alışkanlıklar sizi geride tutuyor? Karmaşadan düzen yaratamazsınız. Bu yüzden durun ve hayatınızın bir muhasebesini yapın. Önceliklerinizi, zihinsel yükünüzü ve sizi neyin aşağı çektiğini fark edin. Netlik, kaosun ilacıdır. Sonra, dev değişikliklerin peşinden koşmayın. Küçük, istikrarlı adımlara odaklanın. Basit bir sabah rutini, önemli bir görevi bitirmek veya uyku düzeninizi düzeltmek bir domino etkisi yaratabilir. Unutmayın, düzen bir mucize değildir. Adım adım inşa edilir. Bunun gibi daha fazla ipucu ister misiniz? Abone olun ve daha fazlası için takipte kalın.